Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Tamamen eee, kendi <laughs> yorumumu katıyorum. Bence yok şu an yapacağım şey.
Şey, Gülşah, yanlış anlama ha.
Efendim şefim.
Bunu şey, daha iyi yapmak için sana söylüyorum.
Estağfurullah, ne demek? Buyurun.
Bazı zamanlarda benim Türkçe böyle bir kısa yol yok ya. Direkt gidiyorum ya. Sanki biraz sert olabiliyor ama bu iyi.
Şefim ben yanlış anlamam. Hepiniz benden büyüksünüz.
E, yok estağfurullah. Şey de var. Bak unutma etrafından kendi, bak diğer tabakları. Çünkü bu kısmı geçmek için en iyi olması gerekir.
Evet.
Sadece güzel yetmiyor. O için mesela sen bir şey düşündün, şimdi sormayacağım ne düşündü ya. Ama bak acaba fikir olarak, yapılış olarak yetişecek mi? Ya onu bir düşün içinde, anladın mı? Çünkü sen çok e, güzel, lezzetli bir tabak çıkarttı.
Anladım şefim.
Ama senin yanında kız orada üçtü. Hadi yaparsın.
Yaparım şefim.
Bak konsantre oldu, uçuyorsun.
Şefim benim sorunum ne biliyor musunuz? Ben güzel şeyler çıkarırım da tabak süslemeyi bilmiyorum.
Ben biliyorum senin soru, sen bilmiyorsun. Ben sana söyleyeyim mi? Sen kendini anlıyorsun.
Söyleyin.
E ben, ben seni çok inanıyorum. Net. Nokta.
Teşekkür ederim şef.
Haber?
İyiyim, siz?
Eyvallah. Allah şükür. Evde herkes iyi.
Çok iyi.
Şey.
Ne yapıyorum?
No, yürümek istemiyorum.
Neden?
Çünkü şey de oluyor. Bugün bir sürpriz olsun. Senin daha o kadar güzel bir şey bekliyorum ki. Sonra sen bana kötü bir şey anlatırsan morali bozulur.
Ben de kendimden güzel şeyler bekliyorum şefim bugün.
Evet. Evet. Mükemmellici. Çok önemli ve sende bu potansiyel var. O somondan gördük, sonra da görmedik tekrar. Göreceğiz inşallah.
İnşallah şefim, sağ olun.
Mourinho diyor ki, burada gol atmazsa var ya, ya atamazsın.
<laughs> Şefim Jose Mourinho bitti, bittik. VAR'a gideceğiz, gerekirse o golü atacağız şefim. Son düdüğe kadar mücadeleye devam.
Evet, dikkat et. Çünkü biz dedik ya bunu istiyoruz. O zaman ya ana, ana ürün bu olsun. Diğer lezzetleri bunun üstünde geçmesin. Bunu dikkat et.
Tamam, tamam şefim. Çok teşekkür ediyorum şefim.
Aslansın.
Sağ olun şefim.
Ne yapacaksın?
Şefim sosumu yapıyorum. Ee, bunları bir şey...
Bu şey sos mu?
Şefim mısırları bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Şu anda düşünüyorum.
No, bu, bu burada ne sos?
Burada normal beş, beşamel.
Beşamel gibi bir şey mi yapacak?
İçine soğan, sarımsak, aroma versin.
Çok güzel, çok güzel.
Versin.
Şef, yemeği bitirdim bile, sırf dekora çalışıyorum. O kadar söylüyorum size.
Öyle mi?
Tabii ki de. Şimdi sadece dekor kısmı kaldı şef. Tabağıma özenmem lazım şef. Kendimi ispatlamam lazım.
Şey, ay ben korkuyorum biliyor musun niye?
Neden?
Her şeyi görüyorum, sadece mısır <laughs> göremiyorum ortada.
Mısır burada şef. Mısır'ı izleyeceğim şimdi.
Ha, öyle mi?
Kontrol benim ellerimin altında şefim. Sen cansın.
Güzel bir sunumu güzel.
Sunum var ya, fantastik, bombastik bir şey yapacağım şef.
Ama hafif abartma.
Abartı yok, abartı yok. Bende abartı yok zaten.
Bombastik bir şey yapacağım diyor. Ara.
Dedim kanka közle istersen dedim.
Ne yapıyor?
Bir fikir dedim. Tamam közleyeceğim dedi. Ama bakalım.
Hafif abartma deyince senin e, yetenek zaten belli. E, potansiyel de bence gerçekten çok büyük. E, ama şey abi bak yarış atı var ya çok koşuyor ya.
Karışık. Hı hı. Evet.
Ama bazı zamanlarda bir tutma gerekir. Yani yoksa gider yani dışarıda gider.
Evet. Arpası fazla geliyor işte o yüzden.
Evet ne yapacaksından korkuyorum. O kadar malzemeler görüyorum yani ben korkuyorum. Düşün, ne yapacak acaba?
Yok ben bütün malzemeyi çıkardım göreyim diye de.
Ha okey tamam. Şimdi bonfile yapacaksın.
Bonfile yapacağım.
Tamam.
Şimdi bunu ben böyle şey yaptım ama lezzetlendirdim. Bunu bu şekilde kullanmayacağım. Mısırı dış şeylerini biraz haşlıyorum şimdi. Mısırın dışını şey yapacağım, çıkaracağım komple.
Tamam.
Un, yumurta, mısır. Un, yumurta, mısır. Pane yapacağım onunla.
Okey. O kadar mı?
Siyah pirinç altına mantarlı.
Kaç tane var çünkü şey mutfağı her zaman aklıma bu tarif olabilir. elli tane farklı tarif.
Her şey olabilir. Burada.
Ah tabii.
Son on beş dakika. Evet arkadaşlar, on beş dakikanız var. on beş dakika sonra aranızdan biri yukarıya çıkacak. Yani MasterChef'in ana kadrosunda olacak.
Öyle kesemezsin o mısırı bak.
Nasıl? Böyle mi kesin?
Elini keser, elini kesersin öyle.
Kanka ortasını ayır.
Aynen. Sonra yandan bir daha. Yoksa kesemezsin yani.
Bak gelmiyorsa beyaza alıyorsundur.
Keserim ya bu şekilde.
İmkansız.
Neyse germe adamı. Eyvallah. Elini kesmesin.
Keser, elini keser yani.
Al şu mısırın tanelerini kullan kanka artık ya.
Öyle kesemez onu ya. Çok yani imkansız.
Aman şefim sen bende kontrol.
<laughs> Sen benden korktu diyorsun.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihrimah.
Yetiştirebilirsem karidesli havuçlu bir pilav yapacağım. Siyah pirinçten. Daha önce görmedim ben o pirinci. Ee, mısırdan da mücver yapmayı düşünüyorum. Mısır mücveri. Onu da ilk kez şu an uydurdum. Bence yok öyle bir şey de. İşte bakalım. Çık, yetişirse süper şeyler çıkacak.
Mısır püresi ve mısır sosuyla beraber e, bir süsleme yapacağım. Mısırın önde olmasını istiyorum. Aynı zamanda mısırı pilava da atacağım. Bakalım. İnşallah yetişecek.